Merhabalar, herkese selam. Bugün herkesin çok sevdiği, bizde de çocukların ekmeği tercih ettikleri pişi tarifiyle geldim. Tam ölçü yarım bardak yoğurt, bir tam bardak un, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz. Tamzamanlı olarak görmenizi istediğim için yoğuruyorum. Biraz hızlandırdık bu devreyi. İyice görün diye. Son derece keyifli bir iş. Eğer severseniz. Toparlıyorum gördüğünüz gibi. Buraları biz biraz hızlandırdık. Bu arada yağın altını yaktım. Kızartmak istediğim yağın altını yaktım. Gerekli sıcaklığa erişsin diye. Orta ateşte bekliyor şu anda kızartacağım tava. Toparlandı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tezgaha alacağım. Burada iyice kuvvetli bir şekilde elastikiyet kazanması için bir 2 dakika, 1 dakikaya da kuvvetlice yoğuruyorum. Tamam, kıvamı aldı. Şimdi tahtaya alacağım. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Açacağım. Yağı da kontrol ediyorum bir taraftan. Kahvaltıya yetişecek çünkü. Ne, tamamdır. Kalınlığı gayet güzel şu anda. Bir çay bardağı ağzıyla keseceğim yuvarlak. Hepsi birbirine denk olsun diye. O da yapışmasın diye hafif unladığım bir tabağın içerisinde önce batırıyorum. Sonra daireler halinde çıkartacağım. Yapışmıyor. Bir püf noktası bu da. Biz 4 kişi olduğumuz için bu bize yeterli. Hani siz daha fazlasını isterseniz bir misli çoğaltabilirsiniz malzemeleri. Kızan yağı yavaş yavaş boşaltıyorum. Önlü arkalı kızartmaya başlayacağım. Hafif sallayacağım. O kızgın yağın her tarafına nüfuz etmesi için kabarmalarını kolaylaştırıyor.
Kabardıkları zaman patlamalarına izin vermeden hemen arka taraftan çeviriyorum. Çünkü eğer patlarsa puf halinden biraz kaybediyor. O yüzden hemen bir attırıyorum gördüğünüz gibi. Çok da zevkli. Gene bir sallayacağım. O kızgın yağın her tarafına değmesini istiyorum. Bu arada kahvaltı masası hazırlandı. Bekliyor çocuklar. Tekrar bir sallayacağım.
Hakeme tepki. Ahlaksız.
Kağıt havlu koydum kabıma.
Ben futbolu bilmiyorum.
İyice kızartacağım. Tekrar çeviriyorum.
Fatih Hoca'yı attım diye anlatırsın. Sen vekil ve
Kalanları tekrar açtım diğer taraftan. Gördüğünüz gibi pufidik pufidik. Çok keyifli. Yemesi de çok keyifli. Kahvaltıda olur, çay yanına olur. Ne zaman isterseniz. Yaklaşık 8-10 dakika arasında tamamdır. Gerçekten ekmeğe tercih edilebilecek bir pişi. Gördüğünüz gibi şahane kızardılar. Diğer kalanları da kızartıyorum. Orada bir inatçı var. Evet, onu da hallediyoruz. Diğerlerinin yanına alıyorum. Görüntü nefis. Çıkarttığı kokular harika. Diğerlerinin yanına alıyorum. İlave ediyorum. Ve gördüğünüz gibi şahane bir görüntü. Lütfen deneyin. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.